Barla Lahikası'ndan üç yüz kırk yedi bir sual var üstadımıza sorulan. Bunu biz kitap okuma noktasında değerlendireceğiz. İkinci sual, İbrahim Hakkı cu ismi azamdır demesinin muradını bilmiyorum. Zahiren manasızdır, belki de yanlıştır diyor. Üstadım Bediüzzaman Hazretlerine bir sual soruluyor. İbrahim Hakkı Hazretleri demiş ki cu yani açlık ismi azamdır. Bunun hikmeti nedir yani niye böyle söylemiş? Üstad da cevap veriyor Bediüzzaman Hazretleri. Zahiren manasızdır, belki de yanlıştır diyor. Fakat ismi Rahman madem çoklara nispeten ismi azam vazifesini görüyor, manevi ve maddi, bakın dikkat, manevi ve maddi cu açlık, o ismi azamın vesile-i vusulü olduğuna işareten mecazi olarak cu ismi azamdır, yani açlık ismi azamdır denilebilir. Yani bir ismi azama bir vesiledir denilebilir diyor. Zahiren manasızdır, yani açlık nasıl ismi azam olabilir? Belki de yanlıştır. Fakat e, maddi ve manevi noktadan mecazi olarak bakıldığı zaman denilebilir diyor. Mesela maddi noktadan örnek vereyim. Maddi ve manevi noktadan açlık olmazsa istifade olmaz. Maddi noktadan misali şudur. Şurada bir önümüzde bir sofra var. Bu sofrada her şey var. Yok yok yani bir kuş sütü eksik, o da var. Şimdi bende açlık hissi olmasa ben bu sofradan istifade edebilir miyim? Edemem. Bu maddi. Ne yapmak lazım benim o sofradan istifade etmem için? Açlık hissinin olması lazım. Aynen bunun gibi manevi noktadan da altı bin sayfa marifet ve muhabbet sofrası kurulmuş Risale-i Nur ile. Benim bu eserlerden istifade edebilmek, bu sofradan azami derecede istifade edebilmem için açlığımı hissetmem gerekiyor. Açlığımı hissedince bu sefer insan ne yapar? Kitap, kitaba ihtiyacını hissedecektir. Bu sefer kitabı sayfalara açıp okuyacaktır. Nasrettin Hoca bir dağın tepesinde üç gün aç kalmış. Şehrin merkezine gelmiş. Bakmış ki bir tane fırın. Fırında bir adam cam makine ekmek diziyor. İçeri girmiş. Demiş ki bu ekmekler senin mi cam makine dizdiğin? Evet benim demiş. Peki demiş bunları niye yemiyorsun? Bakın niye yemiyor? Çünkü aç değil. O ise açlığını hissediyor. Değil mi? Heh. Şimdi altı bin sayfa böyle bir hakikat var. Marifet ve muhabbet, esma ve sıfatı ilahiye namına. Niçin açıp okumuyoruz? Heh. İhtiyacımızı hissetmiyoruz. Heh. İhtiyacımızı hissedersek o zaman ne olur? Bu eserleri değil mi? Açıp okuruz. Üstadımız alimi mürşit koyun olmalı diyor. Kuş olmamalı.
Alimi mürşit koyun olmalı. Mesela koyun bağda, bahçede, tepelerde otluyor. Ondan sonra süt veriyor. Alimi mürşit de böyle koyun gibi olmalı. Heh, o da kitaplarda, sayfalarda, kütüphanelerde otlayacak. Ondan sonra halis bir gıda, halis bir sütü ne yapacak? İnsanlara, ihtiyacı olanlara takdim edecek.